Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta çöp tenekesinin içinde arkadaşlar rastgele eşyalarla hayatta kalmaya çalışacağız ve içinde mahsur kalacağız. Bakalım içinden kurtulup end'e gidip oyunu bitirebilecek miyiz? Hemen içine ışınlanalım arkadaşlar ve buradan başlayabiliriz hızlı bir şekilde. Oo, gördüğünüz gibi içine ışınlanmıyormuşuz. <laughs> Üzerine ışınlanıyormuşuz. Bir dakika, içine şuradan girelim. Olamaz, artık içindeyiz ve burada artık hayatta kalmak zorundayız. Şimdi altınlar var. Çöp tenekesi olduğu için her şey karışık eşyalar var arkadaşlar. Biz şuradan toprakları bir toplamaya başlayalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şu yaprakların içinden belki fidan da düşer. Aynen, yapraklardan şu toprakları toplamaya devam edelim arkadaşlar. Bunlarla içeriği tamamen düzenleyeceğiz ve kendimize bir yaşam kuracağız. Rastgele eşyalar, gördüğünüz gibi burada kömür bile var. Kömür ama şu an alamayız. Bizim taş bulmam... Oo, sandık buldum. Aha, sandığın içinden 3 tane end çıktı, bir tane lav çıktı. Kar topu çıktı. O zaman içinde sandıklar da var. Sandıklar da bulacağız. Şimdi aşağıya doğru ilerlesek Oo, bir tane de sandık orada var. Şuradan atlayabilir miyiz? Evet, şu tahtaları bir alalım, sandığı öyle alalım. Bir dakika. Çalışma masası da yapmamız gerekiyor. İçeride rastgele eşyalar var arkadaşlar ve bunlarla hayatta kalması birazcık zor ama çöp kutusunun içinde gördüğünüz gibi mahsur kaldık artık ve hayatta kalacağız. Evet, şöyle hızlıca bir tane de şunu alalım. Çok iyi. Şimdi makas çıktı. Makasları şöyle bir alalım. İki tane daha end çerçevesi çıktı. Lavlar sınırsız olmaya başladı. Kar topları böyle. Evet, şimdi hızlıca toprakları bayağı topluyorum arkadaşlar. Bunları zaten düzlük yaptığımız anda dizmeye başlayacağız. O zaman bizim çalışma masası yapacak malzememiz var. 4 tane şöyle bir çalışma masası yapalım. Şimdi şunun altı boşluk mu? Evet, şuradan bir ağaç tekrar alalım. Çubuk ve taş almak için arkadaşlar lavımız var. Bir de su bulursak eğer çöpün içinde, o zaman hızlı bir şekilde hemen taş makinesi da yapmaya başlarız. Demir bulduk zaten. Topla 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 topla, hepsini topla. Çubukları yapmaya başlayacağız. Şimdi toprağımız 21 tane oldu. 6 tane oldu. Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Bir tahtalar almaya devam. En aşağıya doğru bir inelim arkadaşlar. Aynen, suyu da zaten bulduk. Bir dakika. Şimdi su burada gördüğünüz gibi. Ama suyu nasıl alacağız? Suyu alamayız ki. Aha, burada bir sandık var ve içinde 9 oldu. Şuradan iri taneli topraklar, 2 tane fidan, kar topu. Şimdi su var ama suyu alabilecek olamaz. Blaze çubukları, her şey var arkadaşlar içinde. Tamamdır, şimdi taş makinasını şöyle yaparsak. Evet, şimdi burayı kırdığımız anda su artık gelir mi? Gelmez. Şuraya lavı koyarsak, bir dakika bakayım, bir lav burada olursa taş burada mı olur? Lav burada olursa şuraya tekrar bunu koy. Lavı şuraya bir koymayı deneyelim bakalım.
Çok iyi. Taş makinasını hızlı bir şekilde yaptık ve artık kendimize çalışma masasını koyabiliriz. Şu aşağı tarafı bir düzenlemeye başlasak güzel olabilir. Şuraları kıracağız. Buralara toprak dizmeye başlayacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde artık burayı bir düzenleyelim. Diz diz diz, hepsini diz. Şimdi çalışma masasını şu an içerisi boş. Şuraya bir koyalım. Şimdi burası çalışma masası oldu. 2 tane çubuk yapacağız. Bir tane kazma yapacağız. Malzemeler tamam. Sandıkları getirsek güzel olabilirdi. Şurayı da tamamen bir kırmamız gerekiyor artık. Makas hızlı alır bunu. Bir dakika, buldum. Oo, bakın. Tertemiz yapalım şurayı bir. Olamaz, tamamdır. Şu anda işimizi kolay yapmaya başladık. Şu yaprakları bir kırmaya devam. Bir düzenleyelim arkadaşlar şurayı şöyle hızlıca. Makasımız varken. Oo, kömür çıktı bakın arkasından. Şimdi kömürlerin çıkması güzel. Zaten şimdi fırın yapmaya başlayacağız. Hızlı bir şekilde şu yaprakları sandığa koyalım gitsin. Belki ağaç fidanı çıkartmak zorunda kalırız o zaman. Şurada iki tane daha var. Hızlı hızlı düzenleyelim. Şimdi çöp kutusunun içini gördüğünüz gibi gitgide temizlemeye başladık. Şunun içi zaten boş. Şu alana toprak dizeceğiz. Elmaslar almaya başlayınca biz artık taştan bir tane şöyle hızlı bir şekilde 3 taneden kazma yapacağız. Daha sonra bir tane fırın ve kömür toplamaya başlayacağız. Demirleri nerede bulduysak onu bir gidip geri alalım. 3 tane kazma. Evet, 3 taneden kazmamız hazır. Şimdi hemen şu malzemeleri gitgide gördüğünüz gibi çöpün içindeki eşyaları kullanarak arkadaşlar rastgele hayatta kalmaya başladık ve muhteşem şekilde 2 tane fırın yapsak yetebilir. Ama yanıyor. Olamaz, neden yanıyor ki? Bir dakika şuradan. O hala yanıyor. Olamaz, taşı bir türlü alamıyorum ki. Aha tamamdır, şöyle alırsak. Lava doğru gitmese çok iyi. Lava doğru gidiyor. Aynen, taşları toplamaya başladık sonunda bakın. Evet, 11 tane oldu. 12, 13, bakayım bir 15, bir tanecik daha alacağız, 16. Şimdi 2 tane fırını da yaptık. Şuradan arkadaşlar 2 tane de fırınımızı yaptık. Şimdi fırın 1 ve 2. Bunlara kömür bulmuştuk ve demir. Şimdi demiri şurada bulmuştuk. Aynen, şuradan demirleri bir alalım. Evet, 2, 3. Bir tane de lav burada bulduk ve kartopu da buldum. Tamamdır. Şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde 3 tane pişiremeyiz çünkü kömür lazım bize. Şurada da kömür bulmuştuk. Aynen, bunları da aldığımız anda tamamdır. Şunu çevir. Şunun içine koy gitsin. Bunu da buraya koy. Makas şu yünleri hızlı kırıyor mu? Aynen. Buraya bir toprak dizmeye bir başlayalım artık.
Evet, şurayı şöyle bir kıralım. Yün olan her yere toprak dizeceğiz. Aynen, topraklarımız 64 tane var arkadaşlar. Bunları zaten çapaladığımız anda işlem tamamdır. Şöyle dizelim. Bunlara birer tane çapa yaptığımız anda normal toprağa dönerler. Şurayı tamamen toplamamız gerekiyor. Biz şuradan bir kendimize hemen şöyle hızlıca bir çubuk. Evet, bir tane demirden kazma ve elmaslarımızı fullledik. Aynen, şu sandığın içine şunu koyalım, bunu koyalım gitsin. Şu kar toplarını koyalım, lavları koyalım. Ağaç fidanlarını dikmek zorunda kalacağız. Şurayı şöyle yapalım, şunları koyalım. Makasları koyalım. Üzerimizde bir düzenledik. Tamamdır. Çok iyi oldu arkadaşlar. Toprağımız da var. Şimdi elmas toplamaya başlayabiliriz. Kendimize bir tane de tahta yatak yok. Yatak yapmak için şu elmasları alalım. Hem burası tertemiz olsun bir tane. Evet, şu anda daha da güzelleşmeye başladı. Zaten en çerçevelerini de bulmaya başladık. Buradan da kaçıp ejderhayı da yok edip oyunumuzu bitirebileceğiz. Topla topla topla. Çok iyi. Şimdi 21 tane oldu. Elmaslar toplamamız da güzel. Oo, inci bulduk. Bakın bunun içinde 6 tane var. Arkadaşlar şu alalım şu elması. Bizim bulduğumuz elmaslarla bir tane kürek yapmak istiyorum ilk başta. Aynen, kürekle şunu yapacağız. Şu toprakları temizleyeceğiz. Şuraya kendime bir alan açmak istiyorum. Etrafı temizledikçe farklı farklı sandıklar, fıçılar çıkmaya başladı. Şimdi toprakları toplamamız güzel. Bir tane de sandık burada çıktı. Olamaz, gerçekten çok iyi. End çerçevesi, kar topu. Tamamdır. İçeride bayağı sandık da çıktı arkadaşlar. Şimdi altınları toplamak için elmastan bir tane kazma yapacağız. Şu çubuğu yaptığımız anda bir tane elmastan kazma yapacağız. Şu altınları hızlıca bir toplamaya başlayalım. Elmastan zırhlar yapımına da başlayacağız. Alanı bayağı büyüttük. Şimdi burayı da hızlı bir şekilde hemen makasla kırdığımız anda toprak dizeceğiz. Altınlar hemen hızlıca bir toplayalım arkadaşlar. Alan iyice açılmaya başladı. Zemini tamamen bir boşaltabilsek çok iyi olacak. Zaten şurada yapraklar vardı. Onları da alacağız. Altınları da aldık. Şuradan şu toprakları da aldık. Çok iyi. Buraya kadar her şey tamam. Şurada toprak var. Şu altınları da biraz alalım. Yukarısı da açılsın. Tamamdır. Burayı temizledik. Şuradan iki tane elmas. Burası da tamam. Şu toprakları da alalım mı?
Etrafı tertemiz yaptık şu andan itibaren. Bayağı güzel oldu. Makas da üzerimizde var. Şurayı da bir tertemiz yapalım. Aha, çakıl çıktı. Tamamdır. Bakın alanımızı açtık arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim tekrar şöyle. Tertemiz bir alan yaptık. Makasla şurayı kırabildiğimiz kadar kıracağız. Buraya artık toprak dizmeye başlıyorum. Gitgide arkadaşlar yaşadıkça etrafı tertemiz yapmaya başladık. Yukarıları hala duruyor ama burayı yaşayabileceğimiz yeri düzenlemeye başladık. Şimdi kendimize bir de tarla yaparız. Meşale yapmamız da gerekiyor zaten. Toprağımız kaç tane var diye bakıyorum. Bayağı toprak var. Bütün toprakları hızlı bir şekilde dizdiğimiz anda çok iyi olacak ama bunları bile kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, makas sayesinde hızlı kırabiliyoruz. Şimdi toprak sayımız birazcık daha az kaldı ama yeterli. Bu kadar alan bize her türlü yeter. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuraya dizmeye devam. Şunlar da buraya son kez şöyle dizdiğimiz anda 2, 3 tane 1 ve 2. Şimdi çapamız nerede? Çapa yaptığımız anda şu toprakları bir düzenleyelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Elmastan toprak da tahta da yok. Biz elmastan mı yapacağız? Elmasımız sınırlı, bir dakika. Kendimize bir tane pantolon, kask, ayakkabı yapacak elmas lazım bize. Elmas hala var. Evet, elmasları bir toplayalım. Şu zırhları bir fullleyelim. Çok iyi. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde neyimiz eksik kaldı? Ayakkabı. Şimdi bunlar tamam. Şunları bir giyinelim. Kendimize bir tane kılıç yapalım şimdiden, elmas bitmeden. Evet, bir tane kılıç, kürek, her şey var. Şu yünleri sandığa koyacağız. Aynen, hızlı bir şekilde. Şimdi bizim hızlıca arkadaşlar gidip bir an önce şuradan çakmak taşı çıkartırız. Şunları koyacağız. Tamamdır. Şunun içinde demir var mı? Bakalım bir tane. Demir yok. Kendimize şimdi bir tane çapa yapacağız ama çubuğumuz da kalmadı. Yukarılara çıkıp ağaç toplamamız gerekiyor. Meşale yapalım. Bir dakika, şuradan kömürleri bir toplayalım, bir meşale yapalım. Aynen, meşale sayesinde şöyle hızlı bir şekilde ağaç yetiştirmeye başlayalım. Çok iyi, umarım ağaç yetişir. Bakalım bu ağaç burada meşale sayesinde büyüyecek mi? Şöyle yaparsak aydınlık sayesinde belki büyür. Aha, büyüdü. Balta yapamayız. Kendimize bir tane çubuktan bir balta yapalım. Oo, konteynerin içinde gerçekten muhteşem şekilde yaşamaya başladık arkadaşlar ve çok iyi oldu. Şimdi balta yapamayız ama çapa yapabiliriz. Şimdi şu çapalanması gereken yerleri bir çapalayalım. Şu iri toprakları çapalıyorum arkadaşlar. Buraya hızlı bir şekilde tarla yapabilelim diye.
Demirleri alalım. Şuradan elmastan 3 tane balta. Çok iyi. Muhteşem şekilde şimdi açlığımız artıyor ve yemek yapmanın çözümünü bulmalıyız. Şuradan demirler pişsin. Hızlı bir şekilde biz en son ne yapacaktık arkadaşlar? Balta yapacaktık bir tane. Aynen, baltamız hazır. Çapa hazır. O elma fidan düşmesi çok iyi. 3 tane fidan oldu. Tamamdır. Fidan sayımıza bakın, 5 oldu arkadaşlar. Hatta daha fazla. Evet, şimdi şunları çevirdiğimiz anda 3 tane dizeceğiz. Bir tane de yatak. Evimizi gitgide güzelleştirmeye başladık. Şuradan bir tane şunu alalım. Çok iyi ilerliyoruz ve şu anda gitgide güçlenmeye başladık. Şunu bir çevirirsek arkadaşlar. Aynen 9 tane var. Bizim şurada demirci masası yapabilir miyiz? Bir tane yapalım. Malzemeler boşa gitmesin. Şuraya da bir tane bunu koyalım. Evet, şimdi şu zırhların hepsini de güçlendirelim. 1, 2, 3, şunu çevir 4. Evet, kılıcı çevirelim 5, 6 kazma. 7 bir tane kürek. Bunu çevirelim ve çapamızı da çevirelim gitsin. Olamaz, gerçekten fullendik. Bakayım bir şimdi. Şuraya bir tane sandık yapalım. Evet, sandıkta nereye koyabiliriz? Şunun üzerine koyabiliriz. Kömürler bunun içinde. Altınlar pişmeye başlasın. Altın elma yapabileceğiz. Tamamdır. Hepsi çok iyi arkadaşlar. Şunları şöyle bir koyalım. Elmasımız var, zümrüt var. Şimdi ağaca gerek yok. Fidan yetiştirebiliyoruz zaten artık hızlı bir şekilde. Şunları koyduk. Zümrüt var. Çakmak taşı. Bir tane çakıldan çakmak taşı çıkartalım. Evet. Evet, hızlı bir şekilde bir tane sonunda çıkartmayı başardık. Şimdi demirimiz üzerimizde var. Şundan ikisini birleştir. Bir tane de çakmak yapalım. Altınlar zaten pişiyor, tamamdır. Çok iyi oldu. Biz tohum bulamadık ki. Patatesimiz de yok. Nasıl tohum bulacağız? Aynen, yukarılara bakmadığımız sandık kaldı mı acaba? Elma mı yapacağız sadece? Şu sandığa baktık biz. Aynen, bakmadığımız bir tane sandık varsa belki onun içinde malzeme çıkar ama hepsine baktık. Evet, buna da baktık. Yemeğimiz eksik sadece arkadaşlar. Bir tanecik altın elmamız var. O zaman biz elmayla şöyle hızlı bir şekilde elmamız bir tane oldu. Ağaç dikeceğiz buraya. Bir ağaç dikelim, elmalarla altın elmalar yapalım yemek yerine. Bakın bunu yediğimiz anda evet, canımız yükseliyor. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuradaki yaprakları bir kıralım. Şuradaki zümrütü de altınları bir alalım. Bunlarla altın elma yapacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde kırmaya devam. Şimdi tarla yapamıyoruz çünkü tohum bulamadık. Yaprakların içinde kemik varsa arkadaşlar yaprakların hepsini kırmamız gerekiyor. Evet, şimdi şuraya hızlıca ağaç dikmeye başlayabiliriz. Şimdi bunlar büyür mü bilmiyorum. Şuraya bir tane meşale koyarsak belki büyür.
Meşale sayısını bir artırsak. Evet, şuradan şöyle 4 tane daha meşale. Çubukları şöyle koyarsak. Evet, 36 tane meşale. Altınlar pişiyor. Ağaçlar büyümeye başladı. Büyüsünler. Bunlardan arkadaşlar elma düşüreceğiz. Evet, şuraya da dizebileceğimiz toprağımız şu anda yok. Olamaz. Olamaz, kalpler boşa gidecek. Şimdi yukarı tarafa doğru hızlı bir şekilde bütün şu yaprakları toplamamız gerekiyor. Çöpü tamamen temizleyeceğiz. Aşağı tarafını temizledik. Şuralardan bir yerden tohum çıkmadı. Evet, şimdi şunlardan elma düşürmeye çalışacağız. Aynen, elmalarla yemek yapacağız kendimize ve yaptığımız elmalarla ende gidebileceğiz. Toplayalım bakalım, belki daha fazla güzel elmalar durmadan düşebilir. Fidan sayımız zaten artmaya başladı iyice. Evet, elma bir tane bile düşmedi. Şuradan hızlı bir şekilde şunların alacağız. 6 tanesini bir çevirelim. 12 tane şunu koy gitsin. Şuradan 6 tane 12 tanesini koyacağız. Evet, 12 tane bunu alalım. Şimdi şunla şunu birleştirdiğimiz anda bu tamam. Portalı nereye kuracağız? Burası ağaç yerimiz. Biz burada ağaç yetiştireceğiz. 1, 2, 3. Çok iyi. 3 tane de 2, 3. Şimdi portalda şuraya açalım şöyle bir tane. Aynen, çöpün içinde mahsur kaldık ama hızlı bir şekilde çöpü temizleyerek arkadaşlar gördüğünüz gibi portalı açtık. Burası tamam. Zırhlarımız zaten şu anda güçlü ve etraftaki malzemeleri toplayarak gitgide güçlenmeye devam edebiliriz ve etrafta şu anda inek de koyun da yok. Aynen, etrafı birazcık aydınlatalım bir dakika. Şu ağaçlar büyümüyor. Aynen, şimdi ağaçlar büyümeye başlar. Ağaçları şöyle dikersek bunlar hızlı bir şekilde büyümeye başlar arkadaşlar ve elma düşüreceğiz. Bakın, düşen elmaları şurada bir pişirelim. Altın elma yapacağız. Altın elmalarla ende gidip oyunu bitirebileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde çöpün içinde mahsur kaldık arkadaşlar ve hayatta kalmamızı çöpteki rastgele eşyalarla tamamlamaya devam ettik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.